Selam Berta. Ee, yani ne kadar oldu? Bir üç dört gündür görüşmüyoruz. Yani biz seninle her gün görüşüyoruz da yani şey üzerinden bir video hazırlamamıştık.
Evet.
Ee, biliyorsun bundan önce bu deneme çekimleri yaparken e, genelde ben arka planı hani günün anlam ve önemine uygun bir şekilde yapıyordum. Şimdi görmeyenler için şöyle bir kapatayım kendime.
<laughs>
Ondan sonra sosyal medya uygulamaları var. Özellikle şu Reddit var. İşte ondan biraz bahsedeceğiz ama onu tabii bahsederken e, çok önemli birkaç görünümümüz var. Yani sana onları soracağız tabii. E, bu Satürn e, Uranüs karesi var. Ondan sonra bu Merkür retrosu var. Zaten hemen başladık. Ondan sonra önümüzde Kova dolunayı var. E, bende de bu e, gezegen hareketlerinden işte burçlarda olan Stellium'un e, finansal piyasalara etkileri konusunda e, bir takım çıkarımlarım var. E, efendim anlatacağız da anlatacağız inşallah. Kısa zamana çok fazla şeyler sığdırırız. Ama sen zaten biz seninle geçen ay konuşurken e, çok fazla altını çize çize Satürn Uranüs karesinden konuşmuştuk. E bir hatırlatalım insanlara neler konuşmuştuk. Sen bir söyle bize ya.
Şimdi Satürn nedir? Muhafazakar, geleneksel. Uranüs nedir? Devrimdir, reformdur. Satürn ne demek o zaman? Geleneklerin biraz yıkılacağı zaman, bağımsızlaşmak isteyeceğimiz zaman, büyük güç. Bu arada tabii ki Satürn otorite figürleri, C E O'lar, e, büyükler olduğu için, Uranüs de bir şeyden özgürleştirmek olduğu için suikastler, kayıplar, bu tür şeyler gündeme gelebilir. E, e sonuçta Uranüs icat da demektir. Bilimsel gelişmeler olabilir. E, ayrıca bu yeni ayda Merkür çok etkili. E, edebi anlam, edebiyat anlamında da büyük gelişmeler olabilir. E, yani eskiyle yeni arasında, gelenekselle e, yeni arasında bir çatışma. Yeniye doğru giden kazanacak. Öyle diyelim. E, bunun daha önce aslında şöyle anlatayım. Mesela bin dokuz yüz dokuz yılında e, Uranüs Oğlak'ta, Satürn Koç'tayken Abdül otuz bir Mart ayaklanmaları on üç Nisan'da olmuş. Ondan sonra da yirmi yedi Nisan'da Abdülhamit tahttan indirilmiş. Ondan sonra yine iki bin yılında biliyorsunuz Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı oldu. Ee, yani e, doksan dokuz yılının Temmuz ayından itibaren Uranüs-Satürn karesinin etkileri başlamış. Ee, mesela o dönemde Alaaddin Çakıcı Türkiye'ye iade edilmiş. iki bin yılında Hizbullah örgütüyle ilgili e, bir sürü soruşturma ve faili meçhul cinayetler aydınlanmış. Bunlar hepsi Satürn-Uranüs karesinin etkileri. Ee, bir sürü bağımsızlıklar ilan edilmiş.
Bir şey soracağım.
Ee, en önemlisi, beni en çok üzen e, Fenerbahçelilerin özellikle cefakar e, Kanaryalılar diye bir dernek kurması olmuş iki bin yılında.
Şey sormak istediğim bir şey var.
<laughs> Bu beni çok üzdü doksan dokuzda.
Ama bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu Satürn'le e, Uranüs'ün karesinden bahsettik ama şimdi Uranüs Boğa burcunda, Satürn Kova'da. Yani Satürn'ün Satürn'ün Kova'da olması demek esasen yani Kova'da özgürlük olduğuna göre yani bir takım özgürlüklerin kısıtlanması anlamına geliyor.
Sabiti kıracak. Tabii. Bağımsızlaşma.
Uranüs'ün de Boğa, Boğa'da olması demek, Uranüs Boğa'da olması da finansal piyasalar, para, sınırlar, toprak anlamına geliyor. Şimdi bunlardan bağımsız olarak yani bu e, şu anda yaşayacağımız, yani Şubat ayında e, yaşayacağımız etkilerini ufak ufak hissetmeye başlayacağımız bu Satürn-Uranüs karesini için senin çıkarımların neler acaba?
Vallahi ben şöyle bir şey diyeyim. Bir kere zaten Kova yeni ayıyla biz hepimiz e, Kova yeni ayı e, çok önemli bir yeni ay.
on bir Şubat.
Çünkü bin dokuz yüz altmış iki yılında dört yüz yıl sonra böyle bir şey olmuş. Bir burçta sekiz gezegen toplanmış. doksan dörtte de benzeri olmuş ama sadece dört gezegen toplanmış. Ve bin dokuz yüz altmış iki yılında da yine mecliste ayaklanma çıkmış ve e, Cumhurbaşkanıyla anlaşmaya gitmişler. Yani bu Uranüs, e, bu Kova yeni ayı, e, Satürn'ün burada olması, e, o gezegenlerin buradan toplaşması ve Kova yeni ayı, Kova yani özgürlük, bağımsızlaşma ve bütün e, birçok gezegenin orada toplaşmasıyla zaten Uranüs-Satürn karesini de e, tetikleyeceği için e, onu, on biri, bu arada Venüs de tetikleyecek. Ayın yedisinden itibaren Venüs'ün Uranüs karesiyle tetiklemesiyle biz Satürn-Uranüs karesini yaşamaya başlayacağız.
Peki şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? <clears throat> Şimdi Ee, Satürn Uranüs karesi var elimizde. on bir Şubat'ta olacak bir, bir yani altı gezegenin stelyum yapacağı, bir arada bulunacağı yeni ay var.
Yeni ay var. Evet.
Ondan sonra bir de Merkür Retrosu var. Şimdi Satürn Kova'da özgürlük, özgürlük için uğraş, aynı zamanda hani bir anarşi demek.
Tabii.
Ondan sonra bu arada Merkür Retrosu var. Merkür aynı zamanda öğrenciler demek. Sence yine bu öğrencilerle ilgili bir takım şeylerle karşılaşacak mıyız acaba?
Yani tabii ki şimdi bak eğitim. Bir kere şimdi çok uzatmak istemediğim için Muratcığım anlatmıyorum.
Uzat, uzat, uzat. Gözünü seveyim uzat.
Uzatayım o zaman. Şimdi bu kova yeni ayı yirmi üç derecede arkadaşlar. Hatırlıyorsanız güneş tutulmasını anlattığım zaman e, yaydaki tam tutulma olacak. Ocak Şubat'ta etkilerini göreceğiz. yirmi üç derecedeydi.
Evet.
Okey, o nokta tetiklenecek. Oğlak yeni ayı yirmi üç dereceydi. Dirsek temasımız var. Demek ki ne? Eğitim, hizmet sektörü, sendikalar, küçükbaş hayvanlar, nitekim bir sürü ördek öldürüldü. Ondan sonra orası bir kere uyarılacak. Kova yeni ayında zaten ayın yedisinden itibaren Venüs tetikliyor. Ee, ve yirmi üç derecede sabit yıldız etkili burada. Bu da birazcık e, Merkür var. Eğitim bir kere ön planda olacak. Yükselen terazi, o nedenle hak, hukuk, adalet Türkiye'nin e, dördüncü evine düşüyor. Yine muhalefet, yani iktidara karşı olan herkes. Ve bu arada Türkiye'nin Mars'ına karşıdan Kayron, Kiron, Şiron açı yapıyor, karşıt açı yapıyor.
Panik yapıyor diyorsun.
Ve halk yara alıyor. Yani bunun yanı sıra e, hükümette biliyor, biliriz ya da bilemeyiz bir takım değişiklikler var ama belki bizim haberimiz yok. Yine aynı şey çünkü. Çünkü güneşe karşıdan yine Uranüs karşıt yapıyor.
Ya şimdi <clears throat> e, biz yani bu konu...
Ve beşinci ev yine gençler, meydanlar, alanlar, e, ondan sonra elçiler, e, efendim sanat, e, zenginler, para. Yani bütün bunları ilgilendiren bir yeni aya giriyoruz.
Peki bir şey sormak istiyorum. Yani ben kendim sazı elime almadan önce sen benden daha güzel anlatıyorsun. Hem seni daha çok seviyorlar.
Ay, lütfen rica ediyorum, olur mu öyle şey Muratcığım?
Bak onu, <laughs> onu, onun için onun için söylüyorum. Yani bir sorum olacak sana. Şimdi biz bu Yayınlara başladığımızda hep diyorduk ki Ocak, Şubat, Ocak, Şubat, Ocak'la Şubat iki bin yirminin devamı. Biz daha Mart'taki yeni aya kadar e, güzel şeyler alacağımız, vibrasyonlar alacağımız yeni aya kadar e, böyle baskı altında ve böyle çok volatil zamanlardan geçeceğiz. Hep diyorduk ki e, öğrenciler diyorduk, şey diyorduk, muhalefet diyorduk.
Tabii.
Ondan sonra e, başkaldırı diyorduk, anarşi diyorduk ki onu ben finansal anarşi olarak anlatacağım birazdan.
Merkür.
E, bunlar geldi kucağımıza. Hani ocağın ilk üç haftası böyle ufak ufak geldiler. Dünyanın başka yerlerinde oldular. Biz burada çok fazla bir şey hissetmedik ama geldi ayın son haftası geldi. Biz de hissetmeye başladık. Sağdan soldan yağmaya başladılar. Ondan sonra şimdi burada toparlama amacıyla soruyorum. Ayın altısı yedisi gibi başlayan e, bu etki, Uranüs Satürn karesi etkisi, e, on birindeki e, Kova yeni ayını sormuyorum. Zaten Merkür Retrosu da şimdi başladı. Bizi Şubat'ın kaçına kadar zorlayacak? Şubat'ın yirmisine mi yoksa hakikaten son gününe kadar bu çekebilir mi?
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. on sekizinde zaten biliyorsun Güneş Kova'da zarardadır. on sekizinde Güneş Balığa geçecek.
Evet.
Biz biraz daha yumuşayacağız. Ama on yedisinde açı kesinleşecek. E, sonuçta yine nereden baksan biz e, yirmi altı yirmi yedisine kadar e, Uranüs e, Başak Dolunay'ına kadar, Başak Dolunay'ı fena değil, bir e, yirmi beşinde kesinleşecek Mars Plüto üçgeni var. O güzel bir, bir açıdır arkadaşlar. Kuvvet de verir. Ondan sonra o sürece kadar zorlanacağız. Şimdi Merkür bu yeni ayda zaten e, Merkür Mars karesi yaşayacağız. Merkür Retro'da geçmiş bir konular gündeme gelecek. Ne demiştik? Boğaziçi'liler, diğer öğrenciler, artık hangi bütün gençler e, ister istemez ve kovadaki bu kadar stelyum, yani e, bir sürü insanın bir araya gelip birbirini dürtmesi demektir. Yani artık herkes özgürleşmek isteyecek. Fenalık gelecek.
Bir sorum, bir sorum var. Bir sorum var. Yani sen yani burada astrolog kimliğinin yanındaki doktor kimliğini de bir e, katarak cevap vermeni istiyorum. Yani bu bilim kurulu tekrar acaba üçüncü dalga geliyor mu? Tekrar şeyler <clears throat> vaka sayıları artıyor mu? E, gibi bir takım şeyler soruyor. Bu Covid'de olan imtihanımız Şubat'ta nasıl olacak sence? Bu elimizdeki
Şubat'ta yani şöyle bir şey, ben e, Şubat'ın e, artık sonuna doğru, özellikle Başak şifadır. E, sonra bir de burada E, Merkürle Kuzey Ay düğümü arasında e, çok güzel bir açı var bu yeni ayda. Belki aşılarla ilgili bu eski geçmişten hani bir takım düzeltmeler yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü Kuzey Ay düğümüyle Merkür arasında güzel bir açı var. Ee, daha realize olabiliriz. Ee, ondan sonra dediğim gibi e, ben bu yeni ayın e, evet çok güzellikler, yeni ay her ne kadar e, şey gibi görünse de bireysel olarak iyi etkiler alacağız. Ama dünya nasıl etki alır? E, insanlar özgürleşmek, bağımsızlaşma, göçler özellikle, e, bunların hepsi e, gündeme gelecek ama e, bu yeni ay gerçekten e, yer hareketleri, uçak kazaları, heyelanlar, e, bu tür hava olayları, hortumlar. Çünkü kova stelyumu e, bize havayı anlatıyor. Ve bunun yanı sıra bağımsızlaşma, özgürlüğü de anlatıyor. E, yeni ayda e, Mars, Merkür karesi var. Marsiyen bir yeni ay bu zaten. Her şeyle Mars'ın karesi var. Ama Neptün'den güzel bir açı alıyoruz. O güzel, Neptün'le Mars arasında güzel bir açı var. Hayallerimiz için, işte ideallerimiz için ayağa kalkacağız. Hareket edeceğiz.
Anlıyorum. Peki, hmm, e, izin verirsen ben de biraz bunun e, finansal piyasalara etkisini anlatmak istiyorum.
Finans çok önemli.
<clears throat> Evet.
Ben bir de şunu hatırlatayım. Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, on bir Şubat e, iki bin on beşte yine bir Merkür Retrosu'nda Özgecan Aslan öldürüldüğü için tüm Türkiye ayağa kalkmıştı. Ee, ben e, Instagram'da Satürn'ün Mart ayında ilk giriş haritasında e, güzel, kendimce güzel bir yazı yazmıştım. Bence onu okuyun. Orada bunları anlatan yazılar yazmıştım. Vaktiniz olursa okursanız e, sevinirim. E, tam on bir Şubat iki bin on beşte Merkür Retrosu'nda e, Özgecan Aslan'ı kaybetmiştik ve hepimiz tek yürek olmuştuk. Yine tek yürek olabileceğimiz bir olay olabilir.
Yani inşallah iyi bir olay olur. İnşallah kötü bir olay <clears throat> olmaz.
İnşallah.
Ee, burada şimdi, e, şimdi bir takım büyük kelimeler var. Ee, bu büyük kelimeler, e, daha doğrusu yanlış anlaşılan büyük kelimeler var. Mesela göç dediğimiz zaman e, insanların aklına kavimler göçü geliyor ya da Türklerin Orta Asya'dan işte.
Hayır. Satürn ve Plüton dördüncü evde.
Tamam.
Satürn ve Plüton dördüncü evde olduğu için Plüton nedir? Yık, yeniden yap. Satürn de inşa etmektir. Ev mi değiştirirsin? Şehir mi değiştirirsin? Yurt mu değiştirirsin?
Ben de orada
Bu arada muhalefet için de geçerli.
burada benim de söylemek istediğim şey şu, bunun etkilerini almaya başladık. Göç demek ya da bu değişik değişim demek e, farklı farklı şeyler. Bak mesela bugün e, sabah gazetelerde haber vardı. Bugün gece yarısı itibariyle Fransa Avrupa Birliği dışındaki tüm ülkelere sınırlarını kapatıyor. Yani göç, bir tarafa gidip gelmek falan. Yani senin uzun dönemli vizen bile olsa bir süre gidemeyeceksin. Ee, Almanya mesela, işte Portekiz, Brezilya, Amerika dahil bir takım yerlere seyahat kısıtlaması bugün itibariyle getiriyor.
Tabii.
Şaka gibi Merkür Retrosu'nda başlıyor bu işte. Bunlar da yani hani böyle astroloji bir yol haritası <laughs> deniyor ya.
Aynen.
Gerçekten gerçekten öyle. Yani biz mesela geçen sene e, seninle konuşurken gerek Twitter'da yazarken mesela kıtlıktan bahsediyorduk. Kıtlık diyorduk buna. Mesela şimdi tabii e, kıtlık yine kendi başına büyük bir kelime ama hep altını çiziyorduk. Bak mesela diyorduk Rusya kendisi buğday e, ihracatını kesti. E, şimdi ne oldu? Mesela bugün bakıyoruz işte halkın durumuna bakıyoruz. İşte ayçiçek yağı e, zamlanmış. Neden?
Tabii.
Çünkü sen onu ithal ediyorsun. E, şimdi demek ki bir kıtlık var, bir şeyin azlığı var ki fiyatlar yükseliyor. Esasen bu şekilde de değerlendirilmesi lazım.
Tabii.
Hani bu e, şey kısmı. Şimdi finansal kısma geldiği zaman biz biliyorsun bir benim bu sene için bir şeyim vardı. Bir iflas dalgası beklentim vardı. Şimdi bu iflas dalgası kar topu gibi e, büyümeye e, başladı. E, ondan bir örnek vereceğim. Ondan sonra e, şeyde dün ve bu dün Cuma günü ve bu e, bugün şeyle görüştük. E, Pınar Hoca ile görüştük. Biliyorsun güzel bir video yapmıştık Pınar Hoca ile. E, özellikle bu finansal piyasalarda Satürn Uranüs karesini de konuştuk.
Evet.
Şimdi buradan e, onu da kulaklarını çınlatalım. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim şu. E, biliyorsun sen paylaştın geçen hafta işte Ziraat Bankası'nın çiftçilerin traktörünü alması,
Evet.
Alacaklarına karşılık bir sürü şeyi haczetmesi. Bir kere sen zaten Uranüs Boğa'da toprak diyoruz. Bir kere zaten toprağa faullü bir giriş var. <clears throat> Ondan sonra iflas diyoruz. Ee, bu iflas sadece onlardan başlamadı, esnafa doğru gitti. Bunlar küçük, yani gitgide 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 büyüyor. Yakında şeyleri duymaya başlayacağız. Bankaların kötü kredilerini duymaya başlayacağız. Kötü kredilerindeki yükselmeyi duymaya başlayacağız. Hani e, son mesela üç senedir şeye izin verilmiyordu. Bankaların temettü, kardan temettü dağıtmasına izin verilmiyordu. Hani bu sene e, ne akla hizmeten izin veriliyor bilmiyorum. Çünkü temettü dağıttığı zaman kasandaki parandan ortaklara kar payı dağıtıyorsun. Kendi e, rasyolarını zayıflatmış oluyorsun.
Tabii.
Yani bundan önceki iki sene izin verseydin, bu seneyi beklemeseydin. Bu benim kendi fikrim. Ondan sonra mesela bu hani gösterdim ya, şu arkada Reddit'i görüyorsun. Sosyal medya platformu biliyorsun.
Evet.
E, Amerika'da küçük yatırımcılar birleşti ve ondan sonra iki tane çok büyük e, fona e, karşı savaş açtı. Bu GameStop hisseleriyle. E, çünkü burada açığa satış denilen bir şey yapılmış. Yani elinde olmayan hisseyi borçlanarak piyasaya satıyorsun. Onun haricinde de e, opsiyon satıyorsun. Yani fiyatın düşmesinden dolayı da e, kar ediyorsun. Hatta e, bu Elon Musk biliyorsun şey e, bu GameStop'daki bu Reddit'te birleşen e, gençlere, e, küçük yatırımcılara büyük destek verdi. Bunun nedenini de bu iki şirketin daha önce e, Tesla hisselerini de açığa satan iki <laughs> şirket olduğundan dolayı. Dolayısıyla yani e, kasap döner, işte keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. On, bu e, şirketlerin aleyhine döndü. Ama bu iki tane şirket yok. Birçok şirket var böyle. Ondan sonra mesela şimdi aynı şey gümüş için konuşuluyor. Bakarız gümüş için ne olur ne olmaz. O daha teknik konular altın ve gümüş için. Çünkü yani bu kadar fazla para basılan bir piyasada e, değerli metallerin fiyatlarının çok daha yukarıda olması lazım. Mantıken düşündüğümüz zaman. Şimdi burada e, anarşi dedik. Satürn Kova'da özgürleşme isteği. Bu bir anarşidir.
Tabii.
Yani küçük yatırımcı e, resmen birleşti, birleşti beraber saldırdı karşı tarafa, büyüğe. Ondan sonra e, anarşi neresinde bunun? Büyükler şu ana kadar bu düzeni getirmiş olan büyükler bunu anarşi olarak dedi ve bunun dedi, bunun şey yapılması lazım. Bu bir suçtur dedi. Ee, zarara uğramış firmalar.
Evet.
Ve bu başka firmaların da başına gelebilir. Dedi ki zarar beş buçuk milyar dolardan falan bahsediyoruz zarardan. Yani öyle büyük bir zarardan bahsediyoruz. Şimdi hem böyle bir özgürleşme isteği var ama bunun karşılığında da çok fazla özgürlüğü kısıtlayıcı Satürn Kova e, yeni kararlar gelecektir. Mesela şeyde e, Amerikan S P K'sı diyeyim, e, belki de şeyi yasaklayacaktır. Hep diyoruz ya, sosyal medya platformlarına yasak gelebilir diyoruz. Sosyal medya üzerinden bu tip manipülas-, manipülasyon olarak değerlendireceklerdir ki manipülasyon gerçekten iflas etmekte olan bir firmanın fiyatının on beş dolardan beş yüz dolara çıkıp ondan sonra kırk altı dolara çıkıp düşüp ondan yüz doksan dört dolara sonra üç yüz yirmi dolara çıkması zaten bu enteresan bir olay. E, hakikaten zar-, şey yaptırır. E, kişisel olarak da iflası getirecek bir olay. Nasıl biz de Twitter'da e, hisse senedi paylaşan e, hesaplarda e, sahipleri yakalanıp e, S P K tarafından ceza verildiyse ne kadar hızlı hareket edecek Amerikalılar, Amerikan S P K'sı göreceğiz. E, benim beklentim bu Reddit olayını, bu GameStop olayını bir nevi e, yani Satürn Kova'nın, sadece Satürn Kova'nın değil, Uranüs Satürn karesinin de yan etkisi e, olarak görmek gerektiğini söylüyor. Çünkü iflaslar büyüyecek ya daha, çünkü bakalım kaç tane büyük Amerikan finansal firması iflas etmek zorunda kalacak. Çünkü Uranüs Satürn karesinin Nar Hoca ile yaptığımız videoda merkez bankalarını etkileyebileceğini konuşmuştuk. Ama esasen sadece merkez bankalarını değil, bütün finansal oyuncuları da etkileyecek bir şey bu. Yani küçük yatırımcısından Merkez Bankası'na aradaki şeye kadar ki bunun etkilenmekte olduğunu görüyoruz. Senin de müjdelediğin gibi <laughs> Şubat'ın altısından yedisinden itibaren e, direkt bu topa girdiğimizde olayların demek ki e, Merkür Retrosu da olduğuna göre, çünkü e, burada bir parantez koyuyorum, hep seminerlerimde söylerim. Merkür Retrosu'nda e, özellikle borsalarda borsanın yönüne göre ya bir dip ya bir tepe oluyor.
Evet.
Geçen seneki büyük düşüşü de Merkür Retrosu'nda yaptık Şubat ayında. Bilmeyen, hatırlamayanlar grafiklerini açsınlar. Geçen sene Şubat ayına baksınlar. Bu ışıkta, bunların ışığında e, pazartesi gününden itibaren e, e, enteresan bir pandomimin içine giriyoruz.
Evet.
Sen ne dersin bu anlattıklarıma?
Ya şimdi zaten boğa somuttur. Somut nedir? Paradır, topraktır. Yani belli ki başta bu konuları bir elden geçirecekler. Şimdi Mars orada, Venüs nedir? Paradır. Venüs zaten kovaya girer girmez Bismillah adımı atmaz, atar atmaz e, biz onun işte Merkür'le karesini, efendim e, Satürn'le e, kavuşumu olacak. Evet, Güneş'le kavuşumu olacak ama bunun yanı sıra Satürn'le kavuşumu esnasında Uranüs'le de kare yapacak.
İyi, bayağı eğlenceli bir e,
Yani para olayının ve ilişkiler olayının, hani diyorlar ki işte tamam terazi yükseliyor. Normalde Satürn'le Venüs birleştiğinde gerçekten hem ortaklık açısından evlilik de bir ortaklıktır. Ee, uzun ömürlü ilişkiler ya da ortaklıklar olabilir, ee, ya da para şeyleri. Arkadaşlar orada karşıda bir Uranüs var. Yani o yüzden de hani bugün daha uğurlu, mesela yirmi dokuzu için Jüpiter Güneş kavuştu, aman da çok uğurlu, aman da çok uğurlu. Ya elbette e, mesela ben de ayın sekizi için size saat vereceğim. E, Merkür Güneş'in e, kalbinde diye saatini vereceğim ve Nisan ayında da e, bu inferior'ü superior'ünü Nisan ayında göreceğiz.
ama bence Nisan'da ver. Bu ayı verme. Çünkü Merkür retrodayken Güneş'in kalbine gelse ne olur, gelmese ne olur?
Ama şöyle bir şey var, bu içsel enerji. Bu anda yaşadıklarınız o dönemde tohumları atılıyor ve Nisan ayında onun dışa vurumu.
O zaman yani tohumu atarız. <laughs> Tamam, problem olmaz. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel günlerimiz de var. Mesela ayın yirmi ikisinde güzel günler vereceğim. Onu ilerleyen şeylerde vereceğim. Çok güzel kavuşumlar var. Güzel sabit yıldızlarla güneşin, e, ayın, e, Betelgeuse'la onların saatlerini de vereceğim arkadaşlar. Yani hep böyle şey değil. Evet, e, bağımsızlık için ayaklanmalar olacak. Daha büyük ayaklanmalar olacak. Belki de tek yürek olacağız. Kova yeni ayı bize bunu gösteriyor aslında. Orada birçok şey var. E, fakat bunun yanı sıra e, Uranüs bir şeyden koparmaktır. Özgürleşmek, özgürleştirirken bir şeyden koparır. O nedenle de e, lütfen sakin, relax, Merkür Retrosu, ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun. Hala Mars'ın çok etkili olduğu ve Merkür Retrosu zihnimizi dağınık yapar. Fırtınalı hava yapar. Retro zaten bu havalarla bize fragmanını gösterdi. Ondan sonra trafikte, teknolojide, telekomünikasyonda büyük bir kısıtlama, enerji, elektrik kesintileri, onların hepsini bu ay yaşayabiliriz. Ee, bir de zaten kovada stelyum olduğu için soğuk bir hava da olabilir. Ee, bütün bunlar yaşanabilir. Ama şöyle bir şey var. Ee, güzel günlerde çok uzak değil arkadaşlar. Tamam, sütten çıkmış ak kaşık değil ama e, bence e, artık Mart ayında falan kendimizi daha iyi hissedeceğiz. Şu anda herkes çok öfkeli, bastırılmış bir öfke var. Herkes kendini dışarıya atmak istiyor. Önümüzde bir belirsizlik var. Ama bunların hepsi Biraz az bir kaldı arkadaşlar. Hele ki Nisan ayında ikinci yarısından sonra yirmi yedisinde iyice coşacağız. Ben gelin başı yaptırıp tuvalet giyeceğim arkadaşlar. Fotoda atacağım size.
O zaman izninle ben e, ufak bir toparlama yapıp e, bu haftaki videoyu bitiriyorum. E, Neşe'den haberleri aldınız. E, muhalefetle, işte öğrenci, özellikle Boğaziçi Üniversitesi ile e, ilgili bir takım e, hareketlenmeleri görebiliriz. Ondan sonra tekrar Merkür Retrosu başladı. Merkür Retrosu'nda borsalardaki e, sert hareketleri görebiliriz demiyorum. Göreceğiz çünkü hep görüyoruz. Bunun haricinde de e, bu geçtiğimiz Perşembe günü, Perşembe Cuma günü başlayan altın gümüş hareketlerine e, son derece dikkat ediyoruz. Oradaki hareketler de sertleşmeye başlayacaktır. Onun haricinde zaten ufak tefek e, şeyleri, e, tüyoları e, Berta veriyor. Berta'nın kendi YouTube kanalı var bir tane. E, bu hafta büyük sürprizler var. Sorularınızı yollamayı unutmayın. Onu Instagram'dan, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Sen de hazırla sorunu. <laughs>
Ben de e, kendi kanalımdan e, önümüzdeki hafta borsa ve şey üzerine, işte dolar, altın ve gümüş üzerine e, beklentilerimi e, yayınlıyor olacağım. Burada kapatıyorum. E, daha bu saat bitmeden bir an önce YouTube'a yükleyeceğim. Siz de taze taze seyredersiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Evet.